Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi sudak avına geldik. Güzel bir mera. Akşam üzeri olmak üzere atçek yapamadık. Akşam suyunu kaçırdık gibi ama gece avı yapacağız bakalım. Şöylece çok güzel bir mekan bulduk. Buraya iniyoruz. Ekip sağlam bugün. El sallayın gençler. Ayhan abi el salla. Ekip sağlam. Şimdi öncelikle hemen malzemeleri yerleştirip oltaları atalım. Görüşürüz.
Tam çekmiyor mu? Karanlık ya.
Üstüne gitmiş biliyor musun bunun? Oraya gitmiş, dolaştırmış ya. Aradan alabilecek mi onu acaba? Kurtuldu mu? Görünüyor mu Gökhan abi su?
Geliyor.
O fena balık değil.
Çok mükemmel bir balık.
Güzel, güzel sudak arkadaşlar. Of of of, görüyor mu? Görünüyor mu kameradan?
Vallahi görünüyor ama çok şey yani.
Güzel balık, güzel balık Gökhan abi.
Çok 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 güzel.
Oo, bak çıkardık. Arkadaşlar sudak burada. Fena bir balık değil, güzel balık, güzel.
Raşit, bunun film bitti bak baksana.
Yok yok, sıkıntı yok, o çekiyor. Sudağa bakın değerli arkadaşlar. Güzel bir boy. Şöyle bakın. Çok güzelsin be. Şöyle iyice göstereyim size. Hadi bakalım Gökhan abi, devam edelim. Bak, güzel balık bu.
Ateşimiz yanıyor. Raşit Üstad'la çok güzel balıklar tuttuk bugün.
Güzel bir şey aldım. Hadi bakalım nasipte ne var.
Sudak gibi kafa atıyor ama perch mü ya? İyi vurdu. Perch de olabilir, sudak da olabilir. Biraz önce yemledim daha ben oltamı. Göremedim hala balığı arkadaşlar. Çok kafa atıyor. Perch olabilir bu ya. İri perch arkadaşlar. İri perch düştü ya. Tüh. Evet, çok güzel iri bir perch düştü. Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Çok iri bir perch düştü arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Of. on numara. Yemli oltaya perch düştü. Sudaklar kaçtı ya. Kötü oldu. Arkadaşlar bir yandan atçeke de başladım ben. Ufak ufak atçek de yapıyorum. Sudak kesildi gibi. İnşallah kesilmez bakalım. Daha sabahın çok erken saatleri, daha saat beş. Burada bir vuruş aldım ama. Şuna bir bakalım, bundan bir vuruş aldık. Perch çıkmasın be. Perch bastı değil mi Meray ya? Of. Bu perch kafası arkadaşlar. Acayip kafa atıyor. Bu büyük ihtimal yüzde doksan dokuz perch. Ya bu geliş perch. Ne? Evet. Yine güzel bir perch. Of, sudaklar yerine bunlar bastı burayı yine ya. Ben atçek yapayım en iyisi. Burayı azaltayım biraz. Hadi bakalım arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar balıklar bıçak kesmiş gibi böyle kesildi gitti. Şu an hiçbir şeye vurmuyor. Ne atçeke vuruyor ne yemli takıma. Sanki o balıkları başkası tuttu. <laughs> İnanamıyorum şu an. Orada bir hareket var. Yine. Buradan bir türlü balığı çıkaramadım ya. Bu da perch. Perch perch. Çok kafa atıyor bu da perch arkadaşlar. Ama iyi, iyi perch. Güzel perch. Bayağı fena değil. Ne bileyim biraz. Çok güzel perch, evet.
Çok güzel, efsane bir perch. Gel yavrum, gel yavrum, gel yavrum, gel. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Uf, boyuta bak. Boyut şahane. Boyut şahane boyut. Boyut şahane boyut. Arkadaşlar şuna bir bakın. Boyut şahane. Şöyle manzaramıza karşı. Hadi bakalım. Çok efsane bir boy. Çok iyi balık. Şey vurdu ama büyük ihtimal sert bir vuruştu yani. Perch olma ihtimali yüksek. Çünkü çok sert bir vuruş aldı. Büyük ihtimal perch çünkü. Sert vurdu. Hala kapatarak geliyor. Hani tam da dediğim gibi. Güzel bir perch. İyi bir boy. Fena bir boy değil. Güzel boy. Sudaklar nereye gitti ya? Şuna bakar mısınız? Yemi bir daha yemiş. Bunları bir de yemiyle uğraşmak var. Takmak, sökmek. Yemli zilin. Arkadaşlar yemli takımın zili düşmüş. Büyük ihtimal pörçtür. Artık pörçe de tahammülüm kalmadı. <laughs> Ya şaka gibi ya. Gerçekten hayal kırıklığı oldu benim için sabah suyu. Perch. Kapattığına göre perch. Ufak bir perch. Arkadaşlar. Yutmadıysa hemen salalım bunu ya. Şurada dur hocam sen bir. Şurada bizim şeyimiz vardı orada. Biraz önce orada balığım kaçmış. Livardan. Ta senin için nereden geldim buraya? Hadi öldürmeden salayım seni. Uğraştırma beni.
Hop gitti. Güzel. Ölmeden gitti en azından. Yemi nasıl takıyorum arkadaşlar, şöylece göstereyim size. Böyle bir yorgan iğnesi var. Bunun arkası açık şekilde böyle. Bakın şuradan ağzının sert yerinden sokuyorum. Geçiriyorum içeriden. Kuyruğundan çıkartıyorum. Kuyruğundan çıkarttıktan sonra köstek tarafını şu şekilde buradan tutuyorum. Buradan tutuyorum. Çevire çevire alıyorum ben gene de rahat geçsin diye. Şimdi ne kadar rahat geçti. Biraz daha çekiyorum. Bunu da kancayı da ağızdan içeriye saklıyorum. Bakın. Tertemiz oldu, gördünüz mü? Ne düşme yapar, ne balık kaçırır. Hoppa. Hemen atalım suyumuza. Temiz. Altı temiz de olduğu sürece sıkıntı yok benim için. Bakın ne vurdu be. Siz gösteremedim ama acayip bir vuruş oldu buna. Büyük ihtimal. Of. Güzel perch. O iri perch arkadaşlar. Güzel kapatıyor çünkü. Of. İyi kapatıyor. Güzel balık. Yok yok, güzel balık bu. Perch ama o güzel, çok güzel bir iri bir perch. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Şöyle çıkarayım şuradan. Of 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 of. Gel bakayım buraya. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Efsane bir balık. Ne yapalım? Perchlere düştük artık. Bas oğlum. Bas. Bas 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 bastı. Aslında fena bir şey değil. Sudak, sudak galiba bu ya. Arkadaşlar bu sudak olabilir çünkü hiç kapatmıyor. Evet ya, sonunda çok güzel bir sudak arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Sudağa bak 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 bak. Çok iyi, çok iyi sudak geldi. Evet. Hadi bakalım sonunda be. Sonunda be. Güzelliğe bakın. Sonunda be. Sonunda be. Ne zamandır bekliyorum seni be.
Seni ne zamandır bekliyorum be. Sabahtan bu yana bekliyorum. Dur dur dur, yemim yok zaten. Hemen ağzını açıp yemi şöylece bak. Bak bak. Yemi şöylece aldım. Ben bu yemle atarım, bir daha balıkta tutarım. Vuruşundan belliydi zaten ya bunun sudak oldu. Güzel. Çok sert bir vuruş aldım. Normalde gelmezdim ama ince kamış oltayı götürür diye tereddüt ettim. Vallahi acayip bir vuruş yaptı. Yani tavanlarını, <laughs> tabanını yukarıda gördüm oltanın. Koşa koşa geldim geri ya. Perch vuruşuydu ya bu. Sudak vuramaz bu kadar. Varsa iri perch. Çiziyor ya iri perch arkadaşlar. Çizerek geliyor. Evet. Oy oy oy, perch'ün güzelliğine bak. Perch'ün güzelliğine bak. Dediğim gibi iri perch'müş. Allah göstermesin, kamışı kıracak gibi iş çekiyor. Şöylece şu kamışı bir sağlam alayım. Sana balığımız çok da büyük değil be. O kadar da etki yapacak bir balık değil arkadaşlar, bakın. Arkadaşlar herkese merhabalar. Biraz yorgunum. Hiç uyumadım şu ana kadar. Güzel bir av oldu bizim için. Yani sudakların hepsini birazdan göstereceğim size. Gece aldım. Yani onun telefon arabadaydı, şarjdaydı. O yüzden çoğu videosunu çekemedim. GoPro'da da güzel çıkmadı zaten. Yani gündüzde bir tane sudak, dört beş tane de perch aldım. Birazdan tuttuğum sudakları da göstereceğim ama gece çok verimli geçti. Yani sayısını bilmiyorum ama çok güzeldi. Bayağı eğlendim. O yüzden uyumadım zaten. Şimdi birazdan balıkları göstereceğim. Bizimkiler burada balıkları çıkarıyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar hasılat burada. Yani şunların, sudakların hepsini, bir tanesi hariç hepsini gece aldık. Şu perchler de fena balık değil. Bakın şöyle bir karış. Neredeyse iki karış yani. Öyle kötü balık değiller. Hepsi çok güzel.